Bu gerçekten de GTA 5 110 GB'lık bir oyun, yalan değil yani, esprisine değil. Gerçek bir oyunu kurduk telefona. Düşünün, bilgisayar oyununu telefona kurmuş olduk böylelikle. Herkese selam dostlar. Bugün sizlere çok hızlı bir şekilde telefonda GTA 5 nasıl performanslı bir şekilde oynanır onu göstereceğim. İlk önce şu görmüş olduğunuz gibi 3 tane uygulama telefonunuza yüklü olması gerekiyor. Bunda mobox emülatörü çalıştıracağız ve mobox emülatörde GTA 5 çalıştırmayı deneyeceğim. Ya daha doğrusu çalıştıracağım ve sizlere de ayarlarını, en ince ayarlarını göstereceğim. İlk önce Termux X11'e gelip ekran çözünürlüğünü 800'e 600 yapmamız gerekiyor. Ben yaptım. Ondan sonra Termux'e geri gelip mobox komutunu verip çalıştırmamız gerekiyor. Bu videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü atlamadan izlerseniz yaparsınız. Şimdi ayarlar bölümüne geldiğimizde Dynamic ayarları var gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi Current Configuration 45 yazıyor. Yani burada Configuration 45 olması gerekiyor dostlar. Sizinkinde 45 değildir. Bu etkili bir daha performanslı bir configuration. Geri geliyoruz. Burada Wine Prefix Settings yazıyor. Yani artı ESYCN. Burada ise Wine Change Wine SNC mode yazıyor. Yani modu. Bunu değiştirebilirsiniz diyor. Dostlar, umuyorum ki hepinizin telefonu rootsuzdur. Yani o yüzden 2 numarayı seçmemiz gerekiyor. Rootsuz, fast. Evet, bunu da seçtiğimize göre geri çıkıyoruz. Burada sistem ayarları var. Buraya geliyoruz ve çözünürlük. Çözünürlüğü değiştirmemiz gerekiyor. Ne yapmamız gerekiyor çözünürlüğü değiştirmemiz için? Tabii ki de Termux X11'deki çözünürlüğü burada girmemiz gerekiyor. Çünkü 800 çarpı 600 ekranın bok gibi görünmemesi için ve çözünürlüğün işe yaraması için. OK diyoruz ve gördüğünüz gibi çözünürlük değişti. Şurada da bir de Wine Container bölümü var. Burada da Wine'ı en son bölüme seçmeniz gerekiyor. Ve Wine'da güncellediğimize göre Start Wine dedik. Evet, emülatöre geldik ve şimdi emülatörde yapmamız gereken şey şurada Start bölümüne tıklayıp burada App bölümü var ve Wine Configuration bölümü var. Burada da Windows sürümünü Windows 11'e çekmemiz gerekiyor. Anlayacağınız en son sürüm.
Sonra tekrardan buraya gelip install bölümünden, yani indirme bölümünden, yükleme bölümünden, neyse artık kurma bölümü veyahut da kurma diye geçiyor herhalde. Burada da DVK ayarları var. Görmüş olduğunuz gibi. DVK şurada, şu aslında bu 1.10.3 default olarak daha güzel bir mod. Yani bunu ilk başta bunu bir deneyin. Eğer ki bunda pek fazla çalışmazsa, tabi telefondan telefona değişiyor. Çalışmazsa diğer modları deneyebilirsiniz. Tabi bu Snapdragon işlemciler için. Tekrar buraya geldiğimizde şurada Turnip, yani Snapdragon işlemciler için bu driverlar Turnip var. Ben yine Turnip'i seçeceğim. Turnip 4 veyahut da 6'yı seçebilirsiniz. Tabi 8 gen 3 ise Turnip 5'i de seçebilirsiniz. Turnip 6.5'u da. Ben Turnip 4'ü seçiyorum. Diğer işlemciler için de Verge seçenekleri var tabi. Evet, şimdi geldik GTA 5'i çalıştırmaya. GTA 5'i çalıştırıyorum ve birazdan gelecek oyun. Evet dostlar, görmüş olduğunuz gibi oyun geliyor. Gayet akıcı bir şekilde 30 FPS'te oyunu çalıştırıyor. Bu gerçekten de GTA 5 110 GB'lık bir oyun. Yalan değil yani, esprisine değil. Gerçek bir oyunu kurduk telefona. Düşünün, bilgisayar oyununu telefona kurmuş olduk böylelikle. Tabi daha oyun gelmedi ama gelme aşamasında. Şu yazıda geçtikten sonra ve oyun geliyor, tamamdır. Evet, bir de YouTube'a hype seçeneği gelmiş dostlar. Bunu lütfen eğer ki geldiyse önünüze puanlamayı unutmayın. Puan vermeyi unutmayın çünkü bu puanla birlikte aynı trend olma şeyi gibi hype'ımız yükseldikçe en üstlerde görünmeye başlıyoruz dostlar. Umarım puanlarsınız. Evet, bir GTA 5'i telefona yükledik. Nasıl yüklenir, nasıl oynanır onu gösterdim sizlere. Bu tür videoların daha devamı için lütfen bildirim zilini açmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın ve videoları da beğen atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. GTA 5 işte dostlar bu şekilde kurulur. Görüşmek üzere bir sonraki videolarda. Hoşça kalın, dostça kalın.